Evet, bir hafta aradan sonra gazeteciler Soruyor da birlikteyiz efendim. Yine bu hafta gazete arkadaşlarımızla birlikte geride bırakmaya hazırlandığımız bu hafta gündemde olan olayları yorumlayacağız. Öncelikle arkadaşlara hoş geldin diyelim. Hüseyin Cumalı, Safa Polat ve Aziz Güvener. Bizim arkadaşımız Medyabar editörü Hakan Turhan geride bıraktığımız hafta içerisinde küçük çaplı bir ameliyat oldu. Şu anda evinde istirahat ediyor. Ona Hakan'ı buradan da bir selamlıyoruz. Kendisiyle görüştük. Sağlık durumu da iyi ama neticede bıçak altına yattı ve
Geçmişten kalan bir rahatsızlığı herhalde değil mi Zafer abi? Öyle çok ciddi bir şey de değil ama bir cerrahi müdahale.
evet, evet çok, çok ciddi bir şey değil ama neticede evet.
Çok geçmiş olsun Hakan abi.
Evet, Hakan'a geçmiş olsun diyelim. Hakan bu hafta aramızda olmayacak.
Ben de Hakan kardeşime geçmiş olsun diyorum. Allah şifasını versin. Basur ameliyatı olmuş.
Basur değil.
Basur değil mi?
Basur değil hem de.
Ee,
Ay pardon, ben basur dediler bana da.
Basur değil, safra kesesinde.
Safra kesen, pardon özür dilerim. Safra kesen ameliyat olan Hakan'a
Hüseyin, iş ne kadar sulandırıyorsun?
Sana bir şey, bir şey söyleyebilir miyim?
sulandırmadım ben basur. Ben basur biliyordum.
Çok, abi bir şey söyleyebilir miyim?
Ya gerçekten, gerçekten ben yani bunun
Hüseyin Cumalı rahatsızlığın esprisi olmaz, yakıştıramadım. Ya yakıştıramadım.
Yok, ben gerçekten basur
yani
Hastalığın,
biliyordum.
ondan sonra diyorsun ki
hastalığın esprisi.
Bana da onu kim dedi?
Zafer, Zafer neden kızdı? Zafer niye böyle?
Zafer abi, Zafer abi, Zafer abi, Allah hastalığın kafa geçmesi olur mu?
Ki daha, daha dakika bir be arkadaşım ya. Gerçekten ya.
Ya kafa geçme, ya ben,
O da bir rahatsızlık. Ya yakışıyor mu sana?
O olabilir, sen de olabilirsin.
bana birisi espri mi yaptı benim kulağımda?
Yakışıyor mu sana ya? Yakışıyor mu?
Espri yapma kardeşim.
Espri değil abi bu.
Bir, hayır, birisi bana espri yaptı o zaman. Dedi ki Hakan dediler basur ameliyatı. Olur ya, basur da bir hastalık yani.
Hüseyin sen sulandırıyorsun.
Hakikaten sulandırmıyorum ben. Neyse yani normal başlayalım. Ya geçmiş olsun.
Ya arkadaş ya.
Şunu şerh düşmek istiyorum.
Hakan'a geçmiş olsun.
Şuna şerh düşüp, şu, şu konuyu şerh düşüp geçmek istiyorum.
Allah şifasını versin.
Hüseyin Cumalı bir hastalığı dalga mekanizması olarak kullanmasını kınıyorum.
Ya sen ya Sefa, şimdi başlayacağım seni kınamana yani ben öyle biliyordum.
Yok yok olmaz.
Olabilir. Ne var yani? Sen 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 sen, sen de olabilirsin.
Nereden biliyorsun? Ay, sor.
Senin zaten oturuşunu beğenmiyorum.
Hüseyin Cumalı, biz senin bilgilerine itimat ederek burada program yapıyoruz. Doğru bir konuş o zaman.
Kardeşim ben bilmiyorum, ben öyle zannettim yani.
Doğru bir konuş.
Ya
Doğru bir konuş.
Olur.
Hüseyin, Hüseyin Allah.
Zafer bir dakika ama ya niye bu kadar tepki gösteriyorsunuz ki yani? Olur, bende de olur, sende de olur.
Ya ben Hüseyin, Hüseyin gözünü seveyim.
Herkes de olur.
Tamam, değiştirelim yeter.
Gözün tamam Allah aşkına tamam.
Neyse konuyu değiştirelim.
Yani gerçekten yani daha başladı iki dakika.
Neyse ben de bir iki kelime söyleyeyim istersen Zafer abi.
Heh, Aziz hoş geldin.
Yani Hakan abinin yokluğunda Fenerbahçe'de nöbetçi golcü vardı Semih Şentürk.
Eh.
Ben de aynı o şekilde nöbetçi şey yorumcu.
Yo ben size yani senin her zaman yerin ayrı.
Güzel giriş yaptı. Ben beğendim.
Evet güzel giriş yaptın. Bu sefer de bu e,
Olur mu bizden bir şey?
Aziz'in girişini beğendim.
hayır Hakan Hakan
Evet evet güzel. Bir,
İnşallah.
Yok, ben ben şöyle bir örnek vereyim Aziz'e.
E ben de buradan Hakan abiye e, Allah şifa versin diyorum.
Cenk Tosun da öyle aradan girdi, aradan girdi Cenk Tosun, Everton'a gitti. Sen de öylesin.
Belki de.
Arkadan golcü Everton'a.
Belki devamında da biz kalabiliriz.
Bak bak Osman.
bu arada arkadaşlar Aziz'i gösterelim. Evet Aziz'i alalım yakın plan. Evet he.
Yakın plan. Ben de buradan Hakan abiye geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
yani
Allah acil şifalar versin.
Ebrar seyrediyor maçı.
E, seyrediyor mu?
Ayşe de seyrediyor, evet.
Selam kıza, yeğenimize.
Eşime, kızıma ben de selamlarımı iletiyorum buradan.
Evet, evet.
Zafer abi bu arada e, Mustafa
Sen Hüseyin kime selam söyleyeceksin?
Ben ben ilerleyen dakikalarda Mustafa Kaytaz, Ömer Aslan gene.
Kaytaz'la Ömer Aslan'a.
Sen?
Ben e, Osman Çakoğlu'na selam göndereyim. Geçen sene burada program yapıyorduk. Dün e, Merve Şebnem Oruç ve e, İsmail Saymaz'la programını gördüm T V yüzde. Çok gurur duydum. Osman'a yolunda başarılar diliyorum. Osman güzel gidiyor.
Eyvallah.
Evet.
Evet,
Evet,
Güzel gidiyor.
Osman, Osman'la görüşüyoruz.
evet, evet. Efendim bu hafta içerisinde neler oldu, neler? Önce önümdeki notlara bakalım.
Haber global miydi ya?
Ee,
T V yüz.
Özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Tabii. T V yüzde bir kere nereye seyrettiğini bilmiyorsun ama burada bar bar bağırıyorsun.
Özür diliyorum.
Neyse.
evet, bu hafta içerisinde neler oldu ilimizde? Özellikle hafta içinde çarşamba günü havai fişek fabrikasında bir patlamanın davası vardı. Biliyorsunuz yedi tane yedi kişi yaşamını yitirmiş, yüz yirmi yedi kişi de yaralanmıştı.
Allah rahmet eylesin.
Onun davası vardı fakat o dava ertelendi biliyorsunuz. Onunla ilgili avukat var. Ee, sanıklardan fabrika sahibinin e, avukatı. Onun iddiaları vardı. Büyükşehir'den pandemi desteği vardı. Yasakların sonuç vermesi, koronavirüse düşüşler var. Ve en, en tehlikeli durum ilimiz için, yani ileriki bir otuz gün veya altmış gün sonra yaşanabilecek bir kuraklık tehdidi söz konusu. Eğer yağmur yağmazsa, kar yağmazsa, özellikle kar yağmazsa Sakarya için büyük bir susuzluk tehlikesi söz konusu. Hele hele de İzmit'te Yuvacık Barajı'nda sunun, suyun azalması nedeniyle komşunun Sapanca Gölü'ne gözünü dikmesiyle bu tehlike Sapanca Gölü için de büyük bir e, tehlike arz ediyor. Ve, ve yine bir susuzluktan İstanbul Büyükşehir Başkanı İmamoğlu'nun Sakarya Nehri'ne gözünü dikmesi var. Oradan su almak istemesi var. Ve on Kasım, on Ocak Gazeteciler Günü. Biz bugün de e, gazeteleri Sakarya'daki basınla ilgili benim birkaç sorumuz olacak arkadaşlarıma. Özellikle Hüseyin Cumalı ve Sefa Polat'a, ben ikisi de bir medya mensubu, diyeceğim ki siz ne kadar özgürsünüz veya Sakarya'da sizce basında sıkıntılar var mı? Ve Hüseyin Cumalı'nın hafta başından beri gündeme getirdiği bazı haberler var.
Bir köşe yazıyor.
Hüseyin, evet evet haberler var.
Bir köşe serisi var abi.
Onları soracağız. Daha sonra programın sonunda benim de e, birkaç tane kelimem var anlatacak, anlatacak, ifade edeceğim birkaç tane ayrıntı var, söz var. Onları söyleyeceğiz. Ama önce biz ne yapalım? Nereden başlayalım?
Abi bence bugün Unkapanı meydanı açıldı saat dörtte.
Evet.
Unkapanı temel atıldı. Bence Unkapanı'yla başlayalım.
Evet arkadaşlar, beşliğe geçip Unkapanı ile ilgili olarak görüntüyü ortaya verip haberi varsa da Unkapanı'nı bir e, görüşelim. E, Unkapanı projesi nedir Hüseyin?
Unkapanı projesi aslında e, şehrin kanayan bir yarasına Büyükşehir Belediyesi'nin müdahalesidir.
Ve
Yani
Bir dakika, yeri de tarif edelim.
yer de önemli. Uzun tarihi Uzun Çarşı'nın sonunda, sağında kalan, Tozlu Camii'nin önünde kalan.
bin beş yüz metrekarelik bir alan.
Evet.
Burada duraklar var değil mi abi?
Dur, anlatayım istersen.
Evet, bu, bu projenin fotoğrafları, yani başlarken proje böyle gündeme geldi. Bugün de temel atma töreni vardı.
Ya proje bitti mi böyle olacak. Şu anki hali böyle.
Evet.
Ekranda gözüktüğü gibi. Proje bittiği zaman az işte bu fotoğraflar gibi olacak. Evet, güzel olacak. Ee, ben baştan şey yapayım.
Geçen hafta Adapazarı'nın meydan projesini konuşmuştuk. Biz şöyle bir şey, şehir merkezi ilgilendirdiğinden dolayı konuyu gündeme getiriyoruz. Yani çünkü bu bir kamusal şey yarı var, bayağı ciddi insanları ilgilendiriyor.
Şehir merkezinin yayalaştırılması önemlidir. Buyur abi.
Evet.
Şimdi şöyle, e, bu az önce dediğim gibi yani şehrin kanayan bir yarası ve Büyükşehir Belediyesi'nin buna müdahalesi var. Güzel bir çalışma örneği.
Hüseyin, ünlemi, ünlemi kaldırır mısın? Temel atıldı, ünlem var. Onu kaldır Hüseyin.
E, şöyle, Tarihi Uzun Çarşı'nın Karaçtepe Caddesi çıkışında yeri bilmeyen çocuğum Toz Camii'nin önü diyelim. Şimdi orada bir e, Sakarya'nın yani bu şeyinde kalan, kuzeyinde kalan, çıkışında kalan, e, Uzun Çarşı'nın çıkışında kalan bir alan var orada. Unkapanı Meydanı diye geçiyor bu alan. Burada e, şehrin kuzeyine giden minibüs durakları var. İşte Dağdibi Mahallesi'ne giden var, Şeker Mahalle'ye giden var.
Bu fotoğrafta kalsın arkadaşlar.
Birçok yere giden duraklar var. Artı taksi dolmuş durakları var.
Burada durun.
Artı taksi dolmuş durakları var. Artı e, gene e, yeni e, kente giden e, araçlar da var. Önemli bir proje. Neden önemli bir proje? Çünkü yaşayan bir orada iş hayatı var. Büyükşehir Belediyesi burada ne yapmayı planlıyor? E, bugünkü fotoğraflardan belki izleyicilerimiz görmüşlerdir. İlk önce burada bir temel kazdılar. Bugün de temel atma töreni vardı. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Altında biliyorsunuz Adapazarı'nın on yedi Ağustos depreminden sonra yıkılan ve on yedi Ağustos depreminden sonra yapılan e, Tozlu Cami var. Şehrin bir simgesi. Orayla ilgili de biraz e, orada bir şadırvan yapacaklar yer altına. Şadırvanın üstüne de e, meydan yapacaklar. Orada çünkü Tozlu Cami çok kalabalık oluyor. Bu pandemiyle beraber de bu e, namaz kılma olayları gündeme geldi. Dışarıda insan namaz kılıyor. E, gene ilçe minibüsleri olacak orada. Şey pardon e,
Ben e, notları vereyim mi?
Sosyal mesafeli kılındığı için yetmiyor anlamında.
Not, not, arkadaşlar notları vereyim mi?
yetmiyor.
Neler var onu ben hazırlığını yaptım.
Şunu da söyleyeyim.
Anlatıyorlar.
Gene minibüs durakları orada olacak.
Arkadaşlar görüntüleri verelim ortaya.
Minibüs durakları orada olacak. İşte Tekeler Mahallesi, Şeker Mahallesi, o bölgelere giden minibüs durakları olacak.
Açılıştan görüntüler.
Ee, az önce de dediğim gibi yani e, meydanlar e, şehirler için önemli.
Evet.
Büyükşehir Belediyesi e, G V'de de bir çalışması var biliyorsunuz. Meydan
Evet.
Onlara geleceğiz.
çalışması var.
Şimdi ben onlara geleceğim.
Yani meydanlar önemli. Büyükşehir bu konuda meydanlara önem veriyor.
Mesela G V Meydan Projesi var.
İyi de yapıyor.
Unkapanı Meydan Projesi. Unkapanı Meydan Projesi nedir? Ben şimdi
Sadece orasıyla kalmayacak ama. Şimdi e, haberin detaylarında da var zaten. E, Çeşme Meydanı ile Soğan Pazarı O, o hatlarda da çalışmalar yapılacak. Aydınlatma çalışmaları, işte kaldırım çalışmaları. Sadece Unkapanı ile kalmayacak orası yani.
Zaten orada zaten e, Büyükşehir orada Soğan Pazarı'na da girdi. Soğan Pazarı denen bölgeden o, o yol da yapıyorlar. Toz Camii'nin arkasına düşüyor.
Evet. Ya ikisi, hepsini aynı anda bitirmek istiyorlar.
Gene öyle diyelim. Orada bir alan var. Oraya da girdiler. Orayı da yapıyorlar. E, dediğin gibi senin e, şey var. Çeşme Meydanı var.
Evet.
Bu Çeşme Meydanı önemli Zafer.
Şimdi ben önce
Buraya da e, artık dokunmamız gerekiyor. Bu Çeşme Meydanı önemli bir yer. Ticaret anlamında önemli bir yer. Eskiden çok hareketliydi. Gene daha da hareketlenmesi için oraya da girecek Büyükşehir Belediyesi.
Abi şöyle Zafer abi ekleyeceğim bir şey yoksa ben bir iki kelam etmek istiyorum.
ben şöyle önce size birkaç bilgi vereyim bu Unkapanı.
Buyur abi.
Arkadaşlar daha başka görüntü varsa e, açılışta aynı fikste kalmışlar. Heh, tamam, evet evet tam yeter, tam Serdar. E, celallenme. Heh, heh. Yok celallenme sen.
Yani reji mod, moderatör kavgası.
Heh, heh. Şimdi e, Unkapanı meydan düzenlemesinde şöyle bir şey var.
Herkese gider.
Şehrimizin efendim, efendim Sefa.
Herkese gider diyorum. Moderatör Hüseyin Cumalı'ya, Serdar abiye. Yakışır.
Gider yapmıyorum.
Yakışır, sana yakışır.
Bir şey yani dedik içeride, ben dedim görüntü var mı?
Devam et.
Tek bu görüntü var falan deyince şimdi
Bu arada geçen tekrarda fark ettim. Serdar abinin sesi bayağı yayına geliyor. Bağırıyor ya orada.
aa, o zaten bizim şey ya dış ses.
<laughs> Bayağı yayına geliyor Serdar abinin sesi. Dış ses.
Dış ses. Dış ses Serdar zaten. Şehrimizin buluşma noktası olan yoğun ticaretin yaşanan Unkapanı Meydanı proje Cuma günleri halkımızın rahatlıkla namaz kılacağı bir alan oluşturulacak.
Evet.
Yani bu hemen Orhan Camii yakınında dikkat edin. Bu güzellik var. bin beş yüz metrekare alanda gerçek olacak Unkapanı Meydan dediği yeraltı şadırvanı proje meydan yerine yapılan yeraltı bir şadırvan yapılıyor buraya.
Aynen. Abdest almaları için.
Bahset.
Evet.
Muhtemelen tuvalet de olacak orada.
Evet. Hazırda bulunan minibüs duraklarında aynı bölgede yani bir düzene kavuşacak. Meydan altı yapılacak olan beş yüz metrekarelik yeraltı şadırvanın yanında elli erkek on kadın e, tuvaleti inşa edilecek yani. Bakın bu önemli yani. Biz yani e, bizim Sakarya merkezde e, en yakın var.
Tuvalet sıkıntımız var bizim.
Bu bir gerçek yani. Şu an Orhan Camii'nin önünde var. En yakın tuvalet Şerefiye Camii, bir de gar var.
Şerefiye Camii'nin orada var.
Değil mi?
Evet.
Yani bir il dışından gelen adam ne yapacağını şaşırıyor. Böyle ki e, kap,
Ama şu an mesela Şerefiye'nin oradaki bulunan işte lavabolar, e, orada bir düzenleme yapılacaktı. İzin verilmedi belediye tarafından. Öyle bir durum da var yani.
proje kap proje kapsamında meydan beş yüz metre Çeşme e, meydan güzergahında dört yüz Soğan Pazarı güzergahında olmak üzere dokuz yüz metrekare kısımda kaldırım aydınlatma çalışması yapılacak. Demin ekranlarına gelmişti. Proje maliyeti yaklaşık beş buçuk milyon lira.
Abi
Geçtiğimiz hafta e, Adapazarı Belediyesi meydan projesi vardı.
evet. Meydan projesi. Şimdi şöyle bir şey var.
Şimdi ve bunlar hemen devam edeyim, bitireceğim, size vereceğim. Ve bunlar yan yana.
Aynen öyle.
Yani ne oluyor? Birbirini tamamlayan iki proje olduğunu düşünün. Ee, bir e, şu anki mevcut Adapazarı Belediyesi öndeki bir proje. Hemen ilerisi Büyükşehir projesi. Yani Adapazarı'nın nefes alıyor.
Evet. Şimdi
Şimdi ben söyleyeyim, sen devam et. Bu meydanın özelliği, bu meydanın özelliği, şimdi dikkat edersen son yıllarda A V M'ler çoğalıyor ya.
bana bak.
Millet A V M'lere kaçıyor. Bu meydanın özelliği, burada yaşayan bir ticaret var.
Esnaf var. Esnaf erbabı var. Uzun çarşı var.
Arkadaşlar fotoğrafları verelim projenin.
Dolayısıyla bu meydan önemli. Bu meydan uzun çarşı esnafının, yani o bölgedeki esnafın, Karaçlı esnafının rahatlaması için ve insanların cazibe merkezi olan yere gelmesi için önemli.
Evet. Kent Park gibi değil mi? Kent, kent meydanı gibi yani on beş, yani şu anki eski adı kent meydanı olan.
Tam böyle olacak işte.
Demokrasi meydanı.
Gördüğünüz gibi olacak ama bak Sefa, senin lafını aldım, kusura bakma ama yani bu A V M L'lerle
Yok sen alma.
Ben mi aldım?
ilgili insanlar gidiyor ya, işte esnaf gerçekten sıkıntı da Darboğaz'da, bir de şimdi e-ticaret başladı. İnsanlar internete yöneldi. İnternetten de alışveriş, alışveriş yapıyor. O, o anlamda burada bir ticaret merkezi var. Bu meydan bence çok önemli. Ve Büyükşehir buna el atmakla güzel yaptı.
Sefa?
Abi şöyle, bu projenin en önemli tarafı şimdi şehirlere e, meydanlar kazandırılır. Sakarya'nın merkezine yeteri kadar meydanımız var zaten. O konuda çok güzel bir e, şehir merkezimiz var. Fakat e, Unkapanı Meydanı bir kültürel motif aynı zamanda. Yani tarihi uzun çarşının uzantısı, e, şehrimizin simgelerinden olan
Arkadaşlar bu görüntü kameraya foto, görüntü kalsın. Fotoğraf, evet.
şehrimizin simgelerinden, simgelerinden olan Tozlu Camii'nin aynı zamanda e, külliye derler buna Hüseyin abi. Böyle. O, onun, e, evet, o, o yani bizim tarihi kentimizi, şimdi bir kent camilerin etrafında, İslam kentleri camilerin etrafında şekillenir.
Ağa Camii.
Bizim kentimizin şekillendiği ibadethanelerin çevresindeki yerler bunlar. Biz şimdi buraları tıpkı Büyükşehir'in şu andaki projesinde olduğu gibi kültürel bir dokuyla ele alırsak bu kentlerin kimlik kazanması açısından son derece önemli bir adım atmış oluruz. Orada en az iki üç kuşaktır aynı dükkanlarda iş yapan ticaret erbabı var. Bu insanlar bu kentin en önemli esnaf kesimlerini temsil ediyorlar. O açıdan Büyükşehir Belediyesi'nin bu pandemi süresinde olmasına rağmen çok hızlandırarak burayı temel atmasını önemsiyorum. Ekrem Yüce'yi tebrik ediyorum. Ve tıpkı Çeşme Meydanı, Soğan Pazarı, bakın bunlar yüz yıl önce, yetmiş seksen yıl önce kentin merkezleri Zafer abi. Kentin merkezi burası. Soğan Pazarı, Kömür Pazarı, burada e, ticaret merkezleri var. Ama değişen e, imar yani şey imar koşulları biraz kentin merkezini başka bir tarafa doğru kaydırmış. Biz buralara sırtımızı çeviremeyiz. Burayı kendi kaderine bırakamayız. Biz buralardaki bu projelerle dönüşüme örnek olabiliriz. Bakın buradaki bir meydan projesi Hüseyin abi. Bu meydan projesi dönüşüme de örnek olur. Burada sen meydan projesi başlattığın zaman otomatikman çevresindeki binalar da kendini güzelleştirmesini beraberinde getirecektir.
Peki
Tek başına değil yani Zafer abi. Bak arkada çok katlı bir bina var. Bir marketin reklamının yanında.
bir kirlilik söz konusu, bir e,
Heh, oraya geliyorum işte. O meydan projesi, aynen o meydan projesini yaptığın zaman oradaki mal sahipleri de sonuçta bu insanlar para kazanıyorlar buradan.
şey, estetiği bozan. Mesela bu trafo. Ben e, ben elli yaş ben elli yaşındayım arkadaş.
Onu yer altına alacaklar.
Adapazarı'nı bildiğim bileli bu, tra bu trafo vardır yani. Ben cidden söylüyorum.
Var var, doğru diyorsun.
E, Akyazı'ya gidersin, Akyazı'nın ortasında bir tane orta refüj vardı, çeşmeler vardı. Yıllardır böyle gelenekseldir. Doğru mu?
Biliyorsun şeyde de vardı bu. Gar Meydanı'nda da vardı.
Hep böyle yani burası Adapazarı'nın bugüne kadar e, hep geri plana bırakılmış bir bölgesiydi.
Sırtımızı dönemeyiz biz buraya.
Şimdi şöyle bir şey var. Zafer abi sen bana söz vermeyeceksin de ben kendimi unutturmayayım sana. Arada böyle gireyim.
İyi yapıyorsun, bravo.
Ya siz bu akşam niye herkes böyle Zafer'e bir atakla giriyor?
Ee, geçmiş dönem, şimdi e, bu projelere baktığınız zaman geçmiş dönem ve şimdiki dönem diye bir şey var.
Sen, sen bu yaptın, biz savunduk.
E, fark edilmeyen bir durum var. Sayın Zeki Toçoğlu zamanında da burada bir yenilik yapılmıştı zaten. Eskiden Unkapanı'nda dolmuşlar gelirdi, arka arkaya sıraya girerdi, yolcusunu alır devam ederdi. Böyle, böyle bir durum da yoktu yani. Ee, Sayın Zeki Başkan döneminde burada bir düzenleme yapıldı. Bu hale getirildi. Nereden biliyorsun dersen e, ben Şekermahalle'de oturuyorum. E, devamlı o hattı kullandığım için çok eski dönemlerini bilirim.
Aziz kaç yıllık biliyorsun Aziz sen?
Kısmi bir dok
Allah yaşın kaç Aziz senin?
Yani Zafer abi otuz beş yaşındayım yani.
Yok doğru diyor, orada bir düzenleme oldu.
kısmi bir dokunma yapıldı.
Yani Zeki Başkan döneminde de orada bir düzenleme oldu.
Evet.
Ciddi anlamda bir düzenleme oldu. Şimdi baktığınız zaman projelerin hepsinde e, genel anlamda düzenlemeler yapılıyor. Ancak şöyle bir şey var. E, bundan önceki dönemde de yapıldı. E, yapılan yeni düzenlemelerle günümüze, çağımıza ayak uyduruyoruz.
Şunu diyebilir miyiz Aziz?
Ve farklı projeler önümüze geliyor.
Evet, Zeki Toçoğlu döneminde kısmi bir dokunuşla değiştirilen proje alınıyor, yeni baştan yapılıyor.
Ya o anki, o anki durum onları gerektiriyordu.
Evet, bu, bu, bu zaten devlette devamlılık esastır.
Onlar yapıldı. Şu anki durumda bunları gerek.
Belediyeler devamlılık esastır.
Evet. Yani.
Tabii ki halef selefler birbirlerinin projelerini devam ettirebilirler. Nasıl ki Zeki Toçoğlu Aziz Güven'in devam etti.
Biliyorsun Orhan Camii, şimdi Orhan Camii'de e, tekrar işte düzenlemeler yapıldı falan.
Bu çok doğal bir şey. Çok doğal bir şey. Evet.
E şimdi Zeki Başkan döneminde de e, orada biliyorsun çok ciddi anlamda yatırım yapıldı, o meydan kazandırıldı.
Meydan projesi bir Adapazarı.
Yani bu e, projeler her geçen yıl e, farklı konsepte karşımıza çıkıyor.
Ama şehrin merkezinin yayalaştırılması ve meydanlaştırılması konusunda Geyve'de, burada, Çeşme Meydanı'nda Ekrem Yüce süreci devam ettirerek şehrin geleceğine ilişkin çok önemli bir adım atıyor.
Size bir, ekle, bir ekleme daha yapayım.
Diyelim, değiştireceğim.
Bir ekleme daha yapayım.
Evet.
Bu Unkapanı e, meydan projesi e, atlamayalım. Hemen bunun, bu toz camın arkasında bir de Aynalı Kavak Meydanı var. Yani o
Evet. Ha,
Evet.
meydanla da bu özde, özleşecek yani.
bravo. Bravo.
Yani orayı da atlamayalım.
Orayla alakalı bir şey var mı acaba?
Yok, orası yapıldı.
Adapazarı yaptı orayı, düzenledi.
Or- orası yapıldı. Orayı da bu, bu özleşecek ama burada en önemli meydan, yani o, o bölgede, yani lokal bakarsak o bölgeye,
Melen, bakın arkadaşlar Melen Botanik Proje e, Vadisi.
o o bölgede o bölgede en önemli proje bu proje. Unkapanı Meydanı proje. Çünkü oradaki esnafa, özellikle esnafı farkındasınız baz alıyorum. Oradaki esnafa e, bu proje büyük katkı sağlayacak.
Nefes.
Tamam Hüseyin. Evet, haberi izleyelim arkadaşlar. Evet, e, Melen Botanik Vadisi ile ilgili bir çalışma. Büyükşehir Belediyesi yapmış olduğu çalışma yetmiş kilometrelik uzunluğunda e, bir nokta sekiz milyon metrekare alanlık bir yerde yapılan bir çalışma var. E, burada e, Büyükşehir Belediyesi işte Botanik Vadi'de çeşitli bitkiler falan üretip e, tarımsal alan, tarımsal faaliyetlerde bulunuyor. Önce haberimizi izleyelim arkadaşlar. Tam ekran yapalım Serdar, Hüseyin.
Yer alan ve Melen İsale hattı üzerinde bulunan vadide gerçekleştirilen kuşburnu tohumu ekimine katıldı.
İçerisi
yetmiş kilometrelik Melen Botanik Vadisi'nin dört kilometrelik kısmında kuşburnu ekimine bizzat Başkan Ekrem Yüce gerçekleştirdi. Kaynarca'ya bağlı Karaçalı Mahallesi'nden Arif Ağa Mahallesi sınırlarına ulaşan Kuşburnu bahçesinde otuz bir bin üç yüz tohum toprakla buluştu. Daha önce Melen Botanik Vadisi'nde ekimi yapılan adaçayı, ıhlamur ve biberiye bitkilerinin hasadını gerçekleştirdiklerini dile getiren Başkan Ekrem Yüce, kuşburnu ekimini de tamamladıklarını söyledi.
Şu anda bulunduğumuz mekan Botanik Vadisi olarak isimlendirdiğimiz, altından İstanbul'a Melen suyunun geçtiği ishalatı, üzeri de kullanım hakkı aldığımız bizim Sakarya Büyükşehir Belediyesi olarak Fidan A Ş marifetiyle gerçekleştirdiğimiz Botanik Vadisi. Botanik Vadisi içinde tamamen organik, doğal, tıbbi ve aromatik bitkilerin yer aldığı bir vadi haline getiriyoruz. Bu vadimizde geçen sene yedi bin civarında ıhlamur fidanı diktik. İnşallah bu sene tekrar ıhlamur fidanları dikmeye devam ediyoruz. Şu anda kırk bin civarında kuşburnu dikimi için gerekli çalışmaları tamamlamak üzereyiz. Ekim işlemlerimiz son aşamasına geldi. otuz bir bin beş yüz fidan temin ettik. İnşallah diğer kalan fidanları da temin etmek için şu anda gerekli çalışmaları sürdürüyoruz. Yani burası bir doğal, organik kuşburnu cenneti. Çiftliği haline dönüştürüyoruz. Akabinde ıhlamur çiftliği haline dönüştürüyoruz. Akabinde lavanta, biberiye, adaçayı, nane, kekik gibi hem tıbbi hem de aromatik bitkilerin yer aldığı takriben bu yetmiş kilometrelik bir mesafede, yine yetmiş metre derinliğindeki mesafede cennet vadisi haline dönüştürüyoruz. Tamamen sulama sistemleriyle ilgili çalışmalarımız son aşamasına geldi. Damla sulama sistemlerini kurduk ve bütün bitkilerimizi bundan böyle damla sulama ile sulama işlemlerini gerçekleştireceğiz. Başta bakanımız, bakan yardımcılarımız, genel müdürümüz ve bölge müdürümüze ve çalışma arkadaşlarına teşekkürlerimi arz ediyorum. Ve burası görüldüğü gibi Kaynarca, Karasu ve Kocaeli ilçelerimizi birleştiren bu vadide bir cennet botanik vadi.
Melen Botanik e, Vadisi yetmiş kilometre uzunluğunda, içeri işte bir nokta sekiz milyon metre karelik alan içerisinde e, lavanta, biberiye, kekik gibi, kuşburnu gibi e, Tarımsal ürünler mi diyeyim, ne diyeyim adı? Aromatik bitkiler falan yetiştirilecek. Ee, bir farklı bir düşünce, e, alışık olmadığımız bir proje bu. Sakarya için alışık olmadığımız bir proje. Daha önce belediyeler böyle bir çalışma yapmıyorlardı. Ancak bu e, özellikle pandemiden sonra e, Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce e, işi tarıma, tarıma çok ağırlık verdi. Ona dikkat ediyoruz. Zaten hükümetin de bu konuda bir çalışması var. İşte Hüseyin, siz de duydunuz, yani biliyorsunuz e, bu pandemiyle birlikte devlet arazilerinin e, çiftçilere kiralanması, tarımsal olarak kiralanması gündeme gelmişti. Ve Büyükşehir Belediyesi böyle bir projeyle e, karşımıza çıktı. Sakarya'nın karşısına çıktı. Evet Sefa.
Abi şöyle, şimdi öncelikle burada bir parantez açarak şunu söylüyorum. Ekrem Bey bir ziraat mühendisi ve kendisi Türkiye'nin en büyük tarım firması olan e, Çaykur'un çok uzun yıllar genel müdürlüğünü yaptı. Yani onun tarım hassasiyetini anlayabiliriz.
Karlı iş mi bu? Para kazanır.
Ee, abi oraya doğru şey yapacağım. Şimdi buradaki önemli olan nokta şu. Burası atıl bir alandı. Burası Melen İsale Hattı'nın, İstanbul'a su sağlayan Melen İsale Hattı'nın geçtiği ve üzerinde herhangi bir şekilde yapılaşma yapılamayacak, bir imara açılamayacak e, bir sit alanı burası aslında. Yani çünkü büyük bir isale hattı geçince üzerinde herhangi bir şekilde bir şey yapamıyorsun. Ek, evet, ağaçlandırma da yapılmıyor.
Ağaçlandırılma da yapılmıyor.
Çok şey bir şey bu. Ekrem Bey bunu e, Orman Bölge Müdürlüğü ile beraber görev baştan kısa bir süre sonra Orman Bölge Müdürlüğü ile ortaklaşa olarak burada böyle bir şey yapabilir miyiz diye başladılar.
Atıl durumdakini değerlendirin.
Altın durumdakini. Orman Bölge'nin de böyle bir bu talebe çok olumlu cevap verdi. Yaklaşık bir yıl fizibilite çalışması yapıldı burada. Neler yapabiliriz, neler ekebiliriz, neler yapabiliriz. Hatta bir adım öteye şey yapayım. Şimdi bu videoda var mı bilmiyorum. Fotoğraflarda vardı. Ekrem Bey at biniyor burada.
Yok yok, öyle bir görüntü yok.
E, şeyde, Ekrem Bey at biniyor. Onun şöyle bir özelliği var. yetmiş kilometreye burası. Buradaki güvenliği, hayır, buradaki güvenliği atlı güvenlikçiler sağlayacak.
At mı koşturuyor?
Ve o atlar e, sağlıyor ve o atlar Türkiye Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü ile adalarda hani ölüme terk edilen atlar vardı ya böyle şeye
Sağlıyor.
Evet.
koşuyorlar. Oradan kurtarılan atlar bunlar. Bak çok önemli bir şey bu. Biz adalardaki faytonlara koşulan atları Büyükşehir Belediyesi bir kısmını yanlış biliyorsam düzeltsinler. Adalar Belediyesi'ndeki ölüme terk edilen atlardan bir kısmını aldılar, buraya getirdiler.
Geldi mi?
Geldi geldi şu anda kullanılıyor.
Sayın Başkan da binerken fotoğraf var zaten.
Ben öyle bir haber, öyle bir haber sesi dedi mi?
Evet, o onlar şu, evet oradaki tabii at binerken fotoğrafı var Ekrem Bey'in ki hakikaten tebrik ediyorum.
Evet.
At binmek zor bir şey demek biliyormuş Ekrem Bey. O Zafer abi Tigem'den ve şeyden gelen atlar orada güvenliği sağlıyor. yetmiş kilometre hat boyunca gidip geliyor. Burada burada çok sayı, şimdi şöyle yaptılar burayı.
Sakarya'ya ne katkısı olacak bu, bu botanik vadisinin?
Burada yani yanlış hatırlamıyorsam belli bölümleri girişimcilere şu bitkiyi ekmek koşuluyla ihaleye çıktılar. Galiba o, o ihaleyi de Fidan A Ş aldı. Büyükşehir'in kurduğu Tarım A Ş ve Fidan A Ş iki tane anonim şirketi kurmuştu. Onlar aldı. Burada E, yaklaşık yirmi yirmi beş çeşit aromatik bitki yetiştirilecek ve bunların satışları gerçekleştirilecek. Aynı zamanda burasında üzerinde minik sayfiye alanları olacak diye hatırlıyorum. Eğer proje değişmezse. İnsanlar için yani şöyle yetmiş kilometrelik bir doğa yürüyüş yolundan bahsedebiliriz burada. üç ilçeyi içine kapsıyor. Karasu, Kocaeli ve Kaynarca'yı içine alıyor.
Tekrara düşmeyelim de ben şunu bana bunun ekonomiye katkısı onu anlat bana.
üç ilçe. Abi şu anda ekonomiye katkısı bunun net bir şekilde tarım politikaları ve tarım ekonomisinden çok anlayamadığım için bir şey söyleyemeyeceğim. Ama atıl bir arazide
Belediye, belediye burada yetiştirdiği kuşburnunu veya büyükşehir
bunun alıcısı hazır. Bu ürünlerin alıcısı hazırdır.
ben peşinden satacak, doğru mu?
Ve evet, Tarım A Ş üzeri, Fidan, Fidan A Ş ve Tarım A Ş tam emin değilim.
Tarım ağacı, evet.
Onun üzerinden satacak. Ekrem Bey de söylüyor zaten. Anladığım kadarıyla burada çıkılan ihale Tarım A Ş'ye aldı. Tarım A Ş girdi, buraya bitkileri ekti. Bu bitkilerin zaten alıcıları hazırdır. Çünkü bunlar çok değerli bitkiler. Ne kazandırır?
Lavanta, adaçayı, biberiye, kekik.
Çok bir şey kazandırmayabilir. Bak Zafer abi şuradan ele alalım. Bu çok bir şey kazandırmayabilir. Zarar bile ettirebilir. Ama burada bir tarım politikasının işaret edilmesi var. Belediyeler resmi, şu an şimdi veriyorum hemen. Bazı ürünlerin yetiştirilmesi ve yaygınlaştırılması için ön ayak olmalıdır belediyeler. Bu konuda bence atıl bir alanda iyi değerlendiriliyor.
Evet Aziz.
Yani e, burada aslında en ince ayrıntı bu atıl olan kısım. Bu Melen projesinin açılışında biz orada bulunmuştuk zaten. Burası tıraşlanmış bir yer. Yani o hattın döşenip e, üstü zaten toprakla kapatıldı ve e, üstüne başka hiçbir şey yapamıyorsunuz.
Ağaç bile dikemiyoruz dediğin gibi.
Bu şekilde hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani ağacın bile orada sıkıntı olacağı diye
Evet, o verin fotoğrafı.
e, sıkıntı olacak diye e, başkan burayı bu şekilde değerlendirmiş.
Evet. Evet. Bu işte e, Sefa'nın bahsettiği.
Bu TİGEM'den alınan atlardan galiba. O biraz şey at ama burada güvenlikçiler doğaya kazandırılması için fay...
Ciddi ciddi ata biniyorlar başkan.
Tabii tabii bak faytoncuların, bak bu çok önemli. Ben çok ben bir hayvan severim.
Arkadaşlar tam e, yapma yapma.
Zafer abi ben bir hayvan severim. Çok özür diliyorum Aziz. Adalarda faytoncuların adeta işkence ettiği, çok büyük acılar çeken atlar alındı. Burada doğaya barışık bir şekilde ve aslında uygun bir şekilde kullanılıyor. Bu çok ince bir detay ve çok güzel bir detay.
Başkan Bey biliyorsun geçtiğimiz günlerde motorla şehir turu attı.
Ya hakikaten Başkan Bey'de de her şey var ha. Yani ata biniyor, motor.
Biliyorsun değil mi?
Vallahi ben ben ikisini de, ben ikisini de bilmiyorum.
Motorla gece şehir turu attı başkan.
O motor değil Aziz, motosiklet.
<laughs> Acaba aa, Türk Dil Kurumu Hüseyin
Motor dersen anlamaz insanlar.
Teşekkür ederim
Cumalı.
Yani motor dedim mi
Hüseyin abi düzelttiğin için.
Evet. Şimdi
Az
traktör de geliyor.
arkadaşlar
önceki hastanın adı hemoroid.
Türk Dil Kurumu'nda çalışıyoruz galiba.
Yok o değil yani, motosiklette de insanlar anlasın.
E tamam, motosikletle şehir turu attı.
Sapanca Gölü ile ilgili olarak bir haberimiz vardı. Şu anki son durum nedir?
Türk Dil Kurumu.
Kar yağmazsa vay halimize, biliyorsunuz Sakarya'nın içme suyunu karşılayan Sapanca Gölü'nde kritik seviyeye girildi. Bugün